Evet, hepinize merhabalar dostlar. Bugün Xiaomi Mi A2 Lite 3 GB RAM 32 GB'lık versiyonun pil testi ve PUBG testini yapacağız. Yani oyun testini yapacağız. Arkadaşlar bu telefon PUBG'deki performansı çok merak ediliyor. Çünkü 1300 lira, 1200 lira segmentinde bir telefon. Yani düşük ile orta segment arasında bir telefon. Bu telefonun PUBG testini yapacağız. Göstereceğim hem PUBG'de ne kadar batarya şey yapacak onu göstereceğim. Şimdi ben arkadaşlar önce bir video daha çektim, o olmadı. Hatalı çektim daha doğrusu. Yanlış şeyler söyledim. Hani pek anlatamadım, tıkandım çoğu zaman. O yüzden tekrar çekiyorum. Yaklaşık 10 dakika önce, 10 dakika boyunca çektim. %20, 172'den 171 oldu. Bence gayet iyi. Şu an sanırım oyuna girdim. Evet. Şu sesi kapatayım, size ayarları göstereyim. Arkadaşlar dengeli ve orta olarak oynayacağız. Akıcıda oynarsanız FPS'i yükseltebilirsiniz ancak dengeli de ortayı seçebiliyorsunuz. HD ayarı seçemiyorsunuz. Bu özellik yakında kullanılabilir olacak diyor. Ancak iPhone 6'da mesela HD'yi rahatlıkla seçebiliyorsunuz. Onun için aslında şöyle göstereyim. Bir uygulama var arkadaşlar. Onu da Google Play Store'dan göstereyim. GFX, pardon bu değil. GFX Tool PUBG diyorsunuz. Zaten şurada çıkıyor. Benim kullandığım bu şu an kategoride araçlarda birinci sırada. Bu ücretli olan. Bunun bir de ücretsiz olanı var. Ben onu kullanıyorum. O da bu. Gayet güzel. Ancak ben onu açmadan yapacağım. Çünkü bir sorun falan olabilir. Zaten az önceki sorun da bu programdan kaynaklı çıktı. Oyundan attı iki kere. Şöyle takip edelim dostlar. Şu an şöyle söyleyeyim. %70. Saati başlatıyorum. Parlaklık şu an iyi. Şöyle gezdireyim gayet. Yani hiçbir kasma falan yok. Şöyle kalitede de gayet güzel. Yani kalitede bir sıkıntı yok. Haritadan bakalım, adamı takip ediyoruz zaten. Sesi de açayım iyice. PUBG'deki ses performansı pek iyi değil. Hani çok böyle ses kasmak istiyorsanız falan böyle yüksek performans beklemeyin. Sadece sesi kaliteli ancak yüksek çıkmıyor telefonun. PUBG'de sadece. Optimizasyondan kaynaklı olabilir. Ancak normalde işte zil sesi falan gayet, müzik dinlemenizi gayet günlük çıkarabiliyor rahatlıkla. Bunlar bizi skull'a atıyor. Skull'a atlarsak ben ölürüm diye düşünüyorum. Fazla videoluk şey çıkmaz. O yüzden şuraya doğru gidelim. Nereye? Pochinki. Pochinki de sıkıntı aslında ama neyse. Şu an uçaktan atladık. Pek takılma falan yok. Ancak biraz oyunda bir ağırlık var.
Şu an hafif takıldı. Paraşütün açılacağı zaman biraz takıldı. Şöyle. Kalitede hiçbir sıkıntı yok. Oyun gayet kaliteli gözüküyor. 96 ms ping ve oyunun şu an 0.10 sürümüne güncel. Şöyle atladım. Evet, yere adımımı attım. Silah alalım. Evet, M4'ümüzü bulduk dostlar. Bu arada oynamak isteyenler beni ekleyebilir. TR Özel Harekat. Yani şu şekilde göstereyim. Zaten şurada yazıyor. TR Özel Harekat. Eklerseniz beraber girebiliriz dostlar. Şu an gölgeler var bu arada, onu da söyleyeyim. Hani bakın gölgeler var. Gölgeler açık vaziyette şu anda. Normalde açık olmuyor. Ben daha açık gölgeler. Hayda, yanlışlıkla sıkıyorum. Herhangi kasma, FPS drop'u vesaire hiçbir şey yok. Şöyle üst kata çıkıyorum. Gördüğün gibi gölgeler burada da var. Hani fark ediyorsunuzdur belki. Gölgeler zaten performansı en çok düşüren etkenlerden biri. Gölgeleri kapatarak çok daha yüksek FPS'leri alabilirsiniz. Bu arada internet gidiyor sürekli. Lag'dan dolayı ışınlanıyorum. Yani arkadaşlar gölgeleri kapatıp çok daha yüksek bir FPS alabilirsiniz. Hiç kasmaz. Ben de şu an gölgeler açık, onu tekrar söyleyeyim. Hani bilginiz olsun. Şu an kameraya bakarak oynadığım için çok zorlanıyorum. Çıkamıyorum. Pochinki'nin hemen yanındaki yere indim mecbur. Çünkü Pochinki'ye falan inseydim zaten direkt ölürdüm. O yüzden pek şey çıkmazdı. Bu arada yaklaşık 3 dakikadır oyundayız. Mermilerimizi aldık. Şu an ısınma falan yok. Hatta o yüzden kılıfı çıkarayım isterseniz. Kılıfı çıkarınca daha net hissedebilirim. Şu an hiçbir şekilde ısınma yok. Ilık, ılık bile değil yani telefon. Umarım sesim size net geliyordur. Çünkü şu an mikrofon biraz uzakta benden. Bu arada videoyu arkadaşlar iPhone 6 ile çekiyorum. Tripod aracılığıyla. Abi niye sürekli şu hatayı yapıyorum ya. Evet, eşyalarımızı topladık yeteri kadar. Gidebiliriz artık. Pil durumunu göstereyim. %69 oldu. Görüyorsunuz gayet akıcı, hiç kasma falan yok. Şöyle yapalım isterseniz, onu da size göstereyim. FPS'i yükseltmek adına hani şöyle yapalım. Bir de bu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Gayet akıcı, hiçbir sıkıntı yok. Bu arada takım arkadaşımız düşmüş. <clears throat> Pochinki'ye doğru hafiften gidiyorum. Umarım ölmem hemen çünkü video sıkıntıya girer. Pil testini tam olarak yapamamış oluruz. Şu an hafif bir takılma oldu. Evet, bu arada 8x'imizi de bulduk. 63 kişi var şu anda. Oyunda herhangi bir sıkıntı yok yani. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, zaten sıkıntı olacak değil. Sonuçta bu yeni nesil bir telefon. Hani yeni çıkmış bir telefon. Sıkıntı çıkmaz. Sadece ben hani çok fazla bu telefonun PUBG testi falan istenmiş. Onu size kanıtlama amacıyla hani alanlar çok korkuyor. Yani sonuçta 1300 liralık bir telefondan performans beklenemez. Gerek kamera gerek batarya gerek hani oyun performansı beklenmez. Ancak bu telefonda ciddi anlamda güçlü bir batarya var. Benim mesela ben şu an saat 7'de okula gittim. 7'den 15 şu an saat 3.30'a doğru gidiyor. 3.30'a doğru şu an yani PUBG 2 el PUBG oynadım. %69 şarjım var. Ve bu kullanım sırasında full mobil internetim açıktı. Yani hiçbir şekilde mobil interneti kapatmadım. Bluetooth kulaklığıma bağlı ve Bluetooth'tan da müzik dinliyordum. %69 bence çok mükemmel bir değer arkadaşlar. Bu arada şurada birbirleriyle sıkışıyorlar. Heh, gördüm. Nerede ki adam, görmüyorum. Evet, kestik de. Bunlar bot büyük ihtimalle. İleride bir grup daha var. Bunları lootlayayım. Bir şey çıkmadı gerçi de neyse. Dostlar bir de şu anda kameraya bakarak hani görüntü bozulmasın diye kameraya bakarak oynadığım için biraz kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Şu an 6 dakika olmuş oynayalı. Oyuna gireli. Evet, bir kill daha aldık. Bundan da bir şey çıkan keskin nişancı susturucusu varmış adam. Şöyle çömelim yere. Pardon, yanlış yaptım. Keskin nişancı susturucumuza yani şey alalım. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Şöyle göstereyim, bakın şu an haritanın çoğunu görüyorum. Hiçbir şekilde FPS kasma vesaire hiçbir sıkıntı yok. Şarjım %68 olmuş. Yaklaşık 7 dakika içinde. Yani 7 dakikada %2 gitti. Gayet güzel bir değer. Şöyle biraz sıkayım hani adam gelsin diye.
Red Zone da bize verdi bu arada. Yaklaşık 10 dakika olunca video durduracağım. Zaten şu an görüyorsunuz. Biraz daha yaklaştırayım. 10 dakika. Yani şu an 8. dakikada. 10 dakika olunca videoyu durduracağım. Takım arkadaşımız düştü. İkisi de düşecek büyük ihtimalle. Evet, ikisi de düştü. Evet, şu an binaların arasındayız. Hani en çok telefonun zorlandığı, dokuları en çok yüklediği andayız. Ve şu an bile hiçbir kasma, hiçbir ağırlık vesaire yok telefonda. İçeri mi girdi o adam? Silahlarını falan alalım. UMP alalım. Şu an 9 dakika oldu. Adamlara rushlayamayacağız o zaman. Ses tam olarak şu taraftan geldi bu arada. Şu anda 20 saniye sonra 10 dakika olacak. Hiçbir sıkıntı yok. Isınma çok çok hafif var. Yani çok hafif, böyle alttan hissediyorsunuz, çok hafif. Zaten bu kılıfla hiçbir şekilde hissedilmeyecek bir ısınma. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Ekran normalde bu telefonlarda bu oyun oynayınca ekranı ısınır. Ekranda da bir ısınma falan yok. Ekranda gayet normal. Evet, ses duydum. Büyük ihtimal evin içinde olmaları lazım. Ya da ileriden mi geldi acaba? Neyse, göremedim ben. Şöyle yere yatayım. Ve şunu göstereyim. Hani, pardon, ben onu göstermeyi unutmuşum. Şimdi arkadaşlar mesela oyundasınız. Arkadaşınız mesaj attı. Giriyorsunuz. Mesela şöyle. Mesela kim olsun, kim olsun, kim olsun? Yunus.
Anladım kanka mesela. Şöyle geçip o nasıl oynuyorsunuz onu merak ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet akıcı. Yani uygulamalar arası geçiş yaptığınızda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gördüm seni. Öldün. Tamam, güzel. O da gitti. Şimdi yere yatalım. Şöyle yapalım mesela. YouTube'a girsin telefon. YouTube'a girdik mesela. Kendi videomu açayım çünkü telif melif mevzusu olmasın, sıkıntı çıkmasın benim için.
Hepinize selam dostlar. Bugün Xiaomi Mi
Şöyle geçelim tekrar. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Yani YouTube'dan bile video izleyip geçebiliyorsunuz ve bu arada bu tuşa çift tıkladığınızda hızlı geçiş yapabiliyorsunuz.
A2 Lite cep telefonunu kutu aç.
Evet, bu şekilde. Bunu da sizin için göstermiş oldum. Hani nasıl bir performans gösteriyor, ne yapıyor. Şu an 13, 12 dakika 20 saniyedir PUBG oynuyorum ve şarjım %70'ten %67'ye düştü. Benim için gayet güzel bir değer. Bu video bu arada biraz uzun oldu, o yüzden kusura bakmayın. Hani size tam olarak telefonu anlatmak için istesem kısa kesebilirim. Kısa kesince doğruluk payı biraz bozulabilir. Elimden geldiğince sizlere doğru bir şekilde anlatmak istiyorum. Her şeyle, gerçeğiyle anlatmak istiyorum. Hani hiçbir şekilde yalan olmadan. Zaten bu telefonu aldım, ben kendi paramla aldım. Hani kimse bana hediye etmedi. Xiaomi bana hediye etmedi. Ya da bana sponsor olmadı. Ben sadece hani bu telefonu alacak kardeşlerim, abilerim, ablalarım için bu videoyu çekiyorum. Hani sizin iyiliğiniz için, hani bilmeden almayın. Ben de izledim çok videosunu. Biraz temkinliydim almakta. Hani 1200 liraya sonuçta bir telefon alıyorsun. Pek bir şey beklememen lazım. İşte zaten bu telefonun yarısı vergi mesela. Tut hadi vergileri çıkarsan bu telefon 750-800 lira para. 750-800 liralık bir telefonda hani bu kadar performans. Ha, kamerasını da hadi size öyle bir göstereyim. Hazır gelmişken. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim şey şu. Telefon fotoğraf çekimi anlamında gayet güzel. Ancak video çekiminde çok bozuyor. Videosu çok kalitesiz. Ne kadar şöyle ayarlardan göstereyim. Ne kadar 1080p videoda çekse, nereden gösterebilirim onu, video ayarlarına girerek bir saniye. Ne kadar 1080p çekse de kalite gayet kötü. Fazla odaklayamıyor. Sarsıntı yapıyor. Parlaklığı ayarlayamıyor. Biraz sıkıntılı. Bu videoyla çok Instagram'a video atan, Kişilikseniz, hani çok fazla video çeken biriyseniz, YouTube'a video atansanız telefonunuzdan almamanız gibi gereken bir telefon, çünkü video performansı çok düşük, fotoğraf performansı ise gayet yüksek. Video performansının düşük olmasının sebebini bilmiyorum. Acaba hani yazılımsal bir sorun mu? Ben bunu Xiaomi'ye bildireceğim dostlar. Hani bildirirsem, cevap alırsam da size iletirim yeni bir video çekerek. Telefon bu şekilde. PUBG'de hiçbir şekilde sıkıntı çıkmıyor. Pil konusunda da içiniz rahat olsun. 4000 miliamperlik bir bataryası var. Bu gerçekten devasa bir rakam. Şöyle düşünün, bu telefon 6.4 inç ve bu telefon yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir 3000 miliamper bir bataryası var. Hani böyle yanına koyduğumu zaten anlarsınız farkı. Şöyle ekranları kapatayım, hani farkı anlarsınız zaten. Şu yarısından, yani yarısı kadar resmen. Şunda bile 3000 miliamper var. Bunda 4000 miliamper batarya var. Pişman olmazsınız. Ben her zamanki ben dediğim gibi yorumlara falan sorularınızı belirtebilirsiniz. Kamerası olsun, ahizesi, her türlü şeyini bana söyleyebilirsiniz, anlatabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.